Selam arkadaşlar. Böyle güzel bir kasanın başından herkese selamlar. Kokim. Koki. Koki. Gel sen de selam ver. Sen de selam ver herkese. Paşam benim. Şimdi gençler. Gençler ve genç kalanlar. Burada neler var? Niye bu taşın başındayım? Bakın şimdi buradan gelen bir çizgi var. Bunları az çok şöyle bir şekil açmaya deneyeceğim. Burada bir delik var. İşin ilginç tarafı bugün makine yok. Makinem yok ve böyle güzel bir kasa buldum. Şans diyelim. Bunu bırakamam. Bir şekil açmaya deneyeceğim. Şuraları aldığım zaman açılır gibime geliyor. Ama nereden başlamıştık? Çizgilerden. Yani bütün kanallar buraya toplanıyor. Görüyor musunuz? Bir şeyler görünmüyor içinde. Neyse, pointer yanında, pointerle bakacağım. Ondan sonra şurada şu şekil. Burada bu şekil. Böyle böyle. Heh, burada da var bir tane. Daha bir şekil işaretler var. Bu kayada. Bu güzel kasada daha doğrusu. Güzel diyorum çünkü bayağı büyük. Az çok elimden tahmin edin. Bayağı büyük bir yapı. Şuradan da görebilirsiniz. Hafif bir hayvana benziyor. Değil mi Koki? Neye benziyor Koki? Sen söyle. Söyle dostum. Koki de söyleyemedi. Diken her yerde ya. Şimdi ben diyorum bunu yavaştan yavaştan başlayayım açmaya. Hadi bakalım. Uf.
Değil mi Koki? Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Toprak donmuş ya. Zor olacak bu iş. Toprak toprak.
Taram, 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 taram. Taram, taram, taram. Dur bakalım Koki. Kaç bakalım, burada bir çatlaklık var galiba. Önce bir açabilsem. Don, don. Don olmasa giderdi de don. Hop, hoppa. Bugün bu makineyi de aldım. Dün baktım gördüm donluk. Olmayacak. Keyifler de biraz zayıftı. Şimdi. Şuraları. Hop, Koki. Koki. Yavaş olun. Şuraları diyorum. Makineyle vurayım.
<sighs> İnşallah buradan açılmaya el verir. Vallahi biraz kıpırtı var. İstiyorum şuraya bir kamera koyayım. Nasıl düşerken bir yakalayalım ya. Güzel olur ha. Az, az daha çalışsam arkaları düşecek gibi görünüyor. Tripod neredeydi? Tripod. Tüh, derenin karşısında kaldı. Neyse. Tripod alıp geliyorum. Aslında şu kök tutuyor onu ama. Kökü bir kopartabilsem.
Sıkıştırıyor. Tek şeyi sıkıştırması. Anasını. Vay arkadaş. <laughs> Koptu sandım. Kopmamış. Ya küçük bir tane testere lazım bana. Aha oynuyor. Şimdi altından kaçayım. Makineyi çıkarayım. Kokim nerede? Orada. Tamam. Bismillah deyip şöyle üzerine geçeyim de sıkıntı olmasın. İşte bu be. İşte bu. John! Açıldı dostum. Hop hop hop. Koki var mı bir şeyler diyecektim. Kokim. Var mı dostum? Kokla bakalım. Var mı? Ne koklarsın ya? Elimi mi koklayacaksın? Elini değil oğlum. Kasanın içini kokla, kasanın içini. Bak orada iki tane. Ne görünüyor bak. Bak. Bak ne görünüyor. İşte bu John. İşte bu dostum. Dur bakalım şimdi kokacağım. Dur bunları koyalım. Koklayacağım kaykın. De. Bunları aradık dostum. İşte bunları aradık. Kokuyu alacağım, bana söyleyeceksin neyi nerede. Şimdiden sonra dedektör getirmem artık. Sen varsın ya. <laughs> Tabii işin şakası. Hadi kaç bakalım. Kaç. Ne oluyor ya? Hadi. Hadi bir tıkta mı kaldık sadece? Yine yakınlarda bir metal var. Geçen dedektör vardı. Dedektörü çok uzaktan çekiyor. Yarım metre çekiyor anasını satayım.
Yok. Şuraya yapalım. Geçen bir yorum okudum. Ya dedi abi sen taş yuvarlandı ama belki taşa yapışık kalmıştı. Doğru, haklı valla. Hiç bakmıyorum bazen. Heyecanlanıyorum bulduğum ürünü görünce. Şöyle toprağın içindeki kısmını en azından bir pointerle ya da dedektörle geçirmem gerek. Yok. Şimdi bunu cebe. Hava işte azdı. Ama dün dediğim gibi hem moral yoktu hem de toprak tamamen donmuş bir şekilde olduğu için makine de yok. Ya bugün hemen makine aldım. Hemen bu yanlara vurduğumda zaten üstten de toprak gevşek olduğu için açabildim. Ve şöyle bir sonuç aldık bugün. Bereket versin. Ne diyelim arkadaşlar? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın diyorum. Herkese teşekkür ederim bana destek olduğu için. Hadi bakalım.